İyi, sen köşeyi döndürme.
Yaklaşık bir yıl Covid on dokuz bulaş hastalığının yaygınlaşmasını durdurmak amacıyla alınan önlemler farklı eğitimlerden olumlu sonuçlar alınmasıyla vatandaşlar özgürlüklerine, esnafsa iş yerine kavuştu. Sanayicilere yönelik mimari projeler üreten ve inşaatlarını yapan inşaat mühendisi iş insanı Habip Karabacak, inşaat sektöründeki hareketliliğin devamını bekliyoruz sözlerine yer verdi.
Ekonomi şu an için piyasada bir e, rahatlama söz konusu. Yani e, özellikle ben kendi sektörümde için söyleyeyim. Herhangi bir e, parasal anlamda sıkıntı çekeceğimiz, işte ödemesini alamayan, işte ödemesini yapamadığımız bir durum değil. Ama bu kendi sektörüm için konuşuyorum. E, biz genelde sanayici ağırlıklı çalıştığımız için belki de bir önceki konuşmamda da söylediğim gibi yine bu sanayicinin yurt dışına satışından dolayı bir rahatlaması söz konusu ve buna bağlı olarak da genişlemesi, büyümesi gerekiyor ve kendi işi için bizi de rahata kavuşturuyor diye düşünüyorum ki doğrusu da bu. Ama diğer sektörlere gelince yine pandemi sürecinden dolayı kapanan kafeler, lokantalar vesaire bu çevremizde görüyoruz, duyuyoruz. O insanlar bayağı zor durumda olduklarını biliyorum. Allah onlara da yardımcı olsun diyorum. Umarım pandemi süresi de atlattık diyoruz ama yine Eylül ayında yine kapanma olabilir gibi şeyler de yine geliyor kulaklarımıza.